Zenon bir öğrencisiyle konuşurken öğrencisi o ne derse sürekli onaylıyormuş. Filozofun sabrı tükenmiş ve bağırmış. Hiç olmazsa bir kere itiraz et, başka bir fikir söyle de iki kişi olduğumuzu anlayalım. Devamlı onaylayan biri seni yüzeydeki halinle kabul eder. Oysa gerçek dost senin gelişme potansiyelini görür ve bu potansiyelin önündeki engelleri, bazen senin göremediğin kusurları sana gösterir. Sokrates der ki, sorgulanmamış hayat yaşamaya değmez. Gerçek dost da seni sorgular çünkü hayatını, kararlarını önemsiyordur. Dostluk bir konfor alanı değil, bir gerçeklik aynasıdır. Bu konu hakkında Mevlana şöyle der: Dost acı söyleyen değil, acıyı tatlı söyleyendir. Peki neden hep onaylayan biri dostluk maskesi takar? 1. Kaybetme korkusu. 2. Yüzleşme cesaretsizliği. 3. Menfaat ilişkisi. 4. Gerçek dostluk değil, onay bağımlılığı ilişkisini tercih ettiği için. Unutma, hayatındaki en çok görüştüğün 5 kişinin ortalamasısın. Dostlarını iyi seç.